Allah'ın rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Songül, bu dünyada adın gibi hem zarif hem de dayanıklısın. Bazen kimseye söylemediğin yüklerin oldu, bazen herkes güldü sanırken kalbinde fırtına kopuyordu. Ama bil, Allah seni her adımda gördü. Her sabır nefesine bir karşılık yazdı. Rabbim, Songül'ün iş kapılarını kolaylaştır. Rızkını genişlet, bereketini çoğalt. Emeğini ziyan etme, gayretini hayra dönüştür. Onu, girdiği her ortamda sevdir, değerli kıl, destekleyen kullarınla karşılaştır. Hakkında hayırlı olan ne varsa ona yaklaştır, olmayanı da gönlünden zarifçe uzaklaştır. Allah'ım, ailesini huzurla sar. Evlerinin içine sekinet indir, tartışmayı uzaklaştır, muhabbeti çoğalt. Songül'ün kalbine güç, sabır ve sükunet ver. Dualarını hayra çevir, gözyaşını rahmete dönüştür. Kırılan yanlarını onar, yorulan gönlünü dinlendir. Rabbim, attığı her adımı koru, yolunu aydınlat. Kalbine umut ver, gönlüne ferahlık yağdır. Onu kötülükten, yanlış insanlardan ve haksızlıklardan muhafaza eyle. Duanın sana dokunduysa, amin, yaz. İsmini yorumlara bırak, sıradaki dua senin için gelsin.